Merhaba.
<laughs> İzin ver de kanalımı ben açayım be. Bu da izin ver var be.
Sen benimkini kapattın, ben seninkini açıyorum işte.
Tamam. Herkese yeni bir günden merhaba.
Ya inanmıyorum, beraberiz şu an video çekerken.
Evet. Ee, yakın arkadaşım geldi.
beş dakika çek.
<laughs> Kanalımın tek ve ilk konuğu artık.
Kardeşim ben, tamam mı?
Yani, yani planım şu, kanalıma artık asılmak istiyorum. Abi asılmak iki anlamlı bir kelime. Mesela bir de sapık olarak asılmak var. Öyle düşünürsen.
İki anlamlı değil ya. Çok anlamlı.
Neyse şimdi eş anlamlı yani.
Hiç anlamlı olmuyor.
Tamam şu an Türk...
Neyse ya.
Evet devam edelim. Ee, bugün aldıklarımı göstereceğim size. Şu üstündekini de aldım. Yani şu üstündekini de bunlarla beraber aldım. Ama bunu dayanamayıp bugün giydim. Bugün Aysu'yu almaya gittim çünkü. Ondan sonra e, böyle bu şekilde. Sonra dedim ki bugün kanalıma video çekeyim dedim.
Ben gelirdim de yüküm ağırdı.
Ama ben konuşurken konuşursam bu iş olmaz.
Özür dilerim. <laughs>
Ondan sonra bu şekilde. Şimdi başlıyoruz. Kusuyor. <laughs> Kusuyor. Size yemin edebilirim kustuğuna.
Tamam, yuttum. <laughs> Yuttum yuttum tamam. Ay yani çok korktum burnumdan <laughs> çıkacak diye.
Şimdi. Aa, size bir de şeyleri göstereyim mi? Saksılarımın bakın. Bunlar harika. Çok güzel.
Anı anlatayım mı ikimiz hakkında?
Tamam anlatırsın. Onu ayrı bir video yaparız. Prim kasalım.
Tamam olur.
<laughs> Diğer videomuzu da izleyin çünkü nasıl tanıştığımız hakkında bir video. Bu da baksanıza bunun dikenleri pembe. Ya bunu biz tatile gittik. Masanın üstüne bıraktık. Galiba güneşten pörsümüş bu. O yüzden diye bir şey kalmış ama olsun. Hala güzel olduğuna inanıyorum.
Şimdi bir sorun var.
Bu da güzel bir kaktüs. Hı. Bunları saksılarımı yine aldım.
Kamera hangisi, yukarıdaki mi aşağıdaki mi?
İki tane çift kameralı tabii.
Ha, tamam.
Cahiliyet farklı bir şey arkadaşlar. <laughs> Devam.
Ne yapayım ben iPhone kullanıyorsam yani ne yapayım?
Ben de iPhone kullanıyordum ama hafızası bana yetmiyor arkadaşlar, üzgünüm.
Evet. Çok fazla fotoğraf çekiyor, çekiliyor.
Çok fazla çekiyorum ve silmeyi sevmiyorum. Yani böyle de bir sıkıntımız var. Mesela ağacı çekerim, o ağacı silmem. Çünkü niye sileyim? Ben onu çekmişim falan öyle. Şimdi ilk ürünümüze geçtim. İlk ürünümüze geçtim.
Number one.
Bak böyle. Bu geçiş. Şimdi bu böyle bir elbise. Tamam mı? Şöyle. Uçuş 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 bir elbise.
Ha böyle.
Evet. Bunun da böyle boynundan bağlaması. Bir saniye. Saçımı bağla bana boynuna.
<laughs> Niye öyle geçiyor?
Bunu.
<laughs> Senin de var arada şu an ama.
Olsun. Şimdi bu böyle bir elbise. Böyle. Şöyle. Uçuş uçuş. Şöyle. Sonra bunun bir de arkası açık. Arkası da böyle.
Ha, sırtı açık. Ay çok güzel.
Sırtı da açık. Nasıl? Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Tam bir uçuş uçuş plaj elbisesi falan filan.
Yaz elbisesi. Yaz elbisesi işte.
Aynen yaz elbisesi. Şeyde derde de, şeydelerde de, şeydelerde de, şeydelerde de. <laughs> Başka yerlerde de, yazlık yerlerde de giyebilirsiniz.
Bir ışık koyalım buraya.
Hemen bunun fiyatına geçiyorum. Arkadaşlar bu yüz liradan altmış liraya düşmüş. Çok iyi aldım. Ama bence bu var ya bir kez daha düşmüştür.
İki kere düşmüş zaten baksana.
Evet, bu iki kez düşmüş.
Bir de göster tırnağına.
Sen bununla uğraşsana, sen uğraşırsın bununla.
Evet sen.
Tamam, biz diğer ürüne <laughs> geçelim.
<laughs> Ne kadar boş beleşçi bir insan olduğunu burada vurguladı galiba.
Şey, kotondan aldım. Tüm ürünler kotondan bu arada. Bu da yine kotondan. Bunun çok anlatılacak bir şey yok.
Normalde dur. Normal etiketi varmış galiba arkasında.
Onda da yüz lira yazıyor bu arada.
Aynen.
Bunun böyle çok fazla anlatılacak bir şey yok. Normal tişört. Ben bunu da dün giydim.
Ha, yüz liradan bir ara yetmiş beşe düşmüş.
Evet.
Aynen. Daha sonrasında yüz liradan altmışa düşmüş.
Yani yüz liradan yetmiş beşe düşmüş. Sonra altmış, altmışa düşmüş.
Yani şunu çevirmiş olmam.
Olsun. <laughs> Sonrasında bu var bir de. Bu, bunu ben böyle biraz büyüklerden aldım. Şimdi bir tane tulum göstereceğim. O tulumun içine giymek için aldım.
Ne yazıyor? California, San Diego.
San Diego yazıyor.
Hı.
Bunu da otuz liraya aldım. Yalan, yanlış olmasın. Bunu da otuz liraya aldım. İşte şimdi bir tane tulum göstereceğim. O tulumun içine giymek için almıştım. Bu da o şekilde. Bunlar yeni sezon bu arada. Belirteyim.
Yani bulabilirsiniz diyor.
Aynen, bulabilirsiniz demek istiyorum.
<gasps> Çok güzel.
Bu şimdi olay bir.
Ben de ilk defa görüyorum bunları bu arada.
Evet. Bunları yeni geldi.
otuz altı liradan almışım. Hatta otuz altı olur.
otuz altı aldım. Neden? Büyük mü diyorsun? Küçük mü diyorsun?
Yok hayır.
<clears throat> Bu şöyle bir kot short.
Bir şaşırdım. Ben otuz sekiz oluyor mu? Ay çok iyi bu.
Böyle duruşta şey duruyor. Normal falan duruyor. Ama çok güzel.
Ama kemere bakın. Kemeri göster.
Umarım netlemiştir. Netlediğini umut etmek istiyorum.
Ben bakayım.
Çok güzel. Ee, deneyip göstermeye çalışacağım bu arada. Bu da elli liraya düşmüş. Gerçekten elli liraya düşmüş. Ve hani şu anda bir şortu, kot şortu elli liraya bulmanın imkanı yok.
Böyle bir şort hele.
Ve biz denk getirdik. Nereden? Ee, Optimum'dan aldım. Bunu da Optimum'dan aldım.
Hmm. Ne zaman?
Aynen.
Dün mü?
Dün aldım işte.
İnanmıyorum.
Evet. <laughs> Ve bu diğer şort.
Ay kızdım.
Bu şort bir olay gençler.
Ben bunu çok beğenemedim ya.
Ve,
Ben bunu daha çok beğendim. Ya bundan sonra onu göstermen olmadı.
ve ben bunu çok böyle şey aldım. Hadi indirime girmiş falan diye aldım.
İnanmıyorum.
Bunu daha çok beğenerek aldım ama bu üstte daha şey duruyor, hoş duruyor. Şöyle arkası da bu şekilde. Böyle. Kesik bunun paçaları. Onun öyle değil, onun katlamalı ve bunun biraz daha paçaları boyfriend tarzı böyle. Eğer bacaklarınız genişse, yani üst kısımları genişse çok sıkı likralı almayın.
Ben mesela.
Ee, böyle tercih edin bence. iki dört böyle önde böyle düğmeli. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı kırk liraya düşmüş. Kaçtan düşmüş bilmiyorum. Yani doksandan düşmüş diyor ama ondan önce bir kez daha düşmüş.
seksen dokuz yazıyor orada.
doksan işte. seksen dokuz doksan dokuz.
Ha ay evet.
<laughs>
<laughs> Yok. Ben gittim yani.
Tamamdır. Şimdi bu şekilde.
E tulum?
Aa, bir de tulumum var ama onu dün giydim. Giydiğim için yıkandı. Yıkandığım için şeyde şu an ipte asılı.
Ha.
O yüzden dedim ki şey yapmayayım, onu getirmeyeyim.
Nasıl da tarif et bari.
O da nasıl biliyor musunuz? Aynı böyle. Böyle. Bunun şort halini düşünün. Üstünde böyle şey var.
Şort haline değil. Bunun tulum halini düşünün.
<laughs> Bu arada bunun şort halini bunun ete-, etek halini düşünmeniz gerekiyordu.
Ha, bunu, tamam bunu e, etekli tulum halini düşünün.
Çünkü altı etek. Evet. Bu şekilde. Size bu zorlu görevi verdiğim için üzgünüm. Şimdi ben bunların arasının hepsine zaten görüntülerini şu köşeye ya da şu köşeye, yani şu köşeye.
Yok, şu köşeye. <laughs> Ya da şu köşeye.
<laughs> Orası köşe olmuyor, orta oluyor.
Ama burası da orta oluyor mesela ama köşe dedim. Hadi buraya.
Ben şu köşeye demek istiyorum.
<laughs> Peki.
Şu köşeye.
Merhaba. Köşe.
<laughs> Bu şekilde umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz
Beğenmediyseniz, beğenmediyseniz de beğenmeyin butonuna basmayın yoksa hepinizi bulurum.
evet.
<laughs> Bu defa öyle.
Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmanız çok şart değil ama yorum yaparsanız da sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.